Timur, şu Kabil Havalimanı işini bir anlatır mısın bize?
Sağ olsunlar.
Yani e, Afganistan'ın bir narko devleti, narko ülke olduğunu biliyoruz. Dünyadaki eroin e, üretiminin yüzde seksen dördünü uluslararası raporlamalara göre Afganistan'ın yaptığını e, biliyoruz ama Kabil Havalimanı'nın bu uyuşturucu ticaretinde bir rolü var mı Allah aşkına? Çünkü Coşkun Aral geçen gün bir yayına katıldı. Ee, ve e, dedi ki o yayında Afganistan süreçlerini çok iyi bilen, defalarca orada bulunmuş, e, Şah Mesut'la e, dostluk yapmış ve kaç kere röportaj yapmış biri olarak, bir gazeteci olarak dedi ki Afganistan'daki Kabil Havalimanı e, uyuşturucu ticaretinin çok kritik adreslerinden biri dedi. Öyle mi gerçekten?
E, şüphesiz öyle ama tabii şunu göz önünde bulundurmamız gerekiyor. Daha ağırlıklı olarak e, deniz ve karayolu tercih ediliyor e, uyuşturucu kaçakçılığında. Onun da şöyle bir nedeni var. E, deniz ticaretinin zaten çok çok e, dünyadaki ticaretin çok çok büyük bir oranı deniz e, yoluyla sağlanıyor. O konteynerler, yani her yıl milyonlarca konteyner e, ülkeler arasında, kıtalar arasında geziyor. E, ve o, o konteynerlerin anca e, böyle yüzde yedisi bile değil. Yani çok az bir kısmı kontrol edebiliyor. Çünkü çok yoğun. Yani onların hepsini tek tek X-ray cihazlarından geçirmek, kontrol etmek çok mümkün olmadığı için e, ve uyuşturucu çetelerinin e, limanlardaki bağlantılarını da düşünürsek e, çok ağırlıklı deniz ve karayolu olduğunu biliyoruz. Karayolundan da işte daha önce söylediğim gibi e, Afganistan'da üretilen e, eroinin zaten yüzde altmışı e, Afganistan, İran, Türkiye, Balkanlar üzerinden gidiyor. Karayolu ile gidiyor. Ama hava yoluyla tabii ki e, daha büyük denetimler söz konusu hava yolunda. Daha böyle standartlar yüksek. E, hatta Avrupa'ya olan uyuşturucu e, sevkiyatlarına baktığımızda da Hollanda ve Almanya'daki ve e, Belçika'daki limanların e, çok ağırlıklı, yani deniz yoluyla gelen e, gemilerin yanaştığı limanların çok ağırlıklı kullanıldığını görüyoruz. Ama şimdi Kabil Havalimanı'nın tabii şöyle bir özelliği var. Bir ülke için birincisi en önemli e, dünyaya açılan kapı, kapınız orası. Orayı kontrol altında tutmak e, bir anlamda e, orada bir güç olmak anlamına geliyor. Bu doğru. Ama şimdi şöyle bir gerçekle karşı karşıyayız biz. E, e, geçen Amerika Birleşik Devletleri'ne sığındı Afgan hükümetinin, yani geçmişteki Afgan hükümetinin Merkez Bankası Başkanı ve çok çarpıcı bir açıklama yaptı. Yeterince gündeme gelmedi sanırım. Dedi ki Merkez Bankası Başkanı, biz dedi cari açığın üçte birini uyuşturucu parasıyla kapatıyorduk dedi. Bakın bu Taliban, Taliban da değil.
Bir dakika, bizzat, bizzat, inanmıyorum. Bunu bizzat e, Afgan Merkez Bankası Başkanı mı söyledi Timur?
Evet, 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 evet. Yani Amerika'ya sığındı. Hatta adını da not almıştım, bulabilirsem söyleyeyim. Fadi miydi? El Fadi miydi? Öyle bir adam. Yani Merkez Bankası'nın başkanı.
Onun başka Şunu, onun, onun ben şu açıklamasını okumuştum. Ee, yani Türkiye şey Afganistan'da çok ciddi bir ekonomik kriz bekliyor Taliban'ı e, e, açıklamasını okumuştum. Hatta sen onu ararken yeni Merkez Bankası Başkanı'ndan bahsedelim istersen. Afganistan'ın bir yeni Merkez Bankası Başkanı var.
Evet.
Taliban yönetiminin atadığı, diploması dahi yok biliyorsunuz yeni Merkez Bankası Başkanı'nın.
Aynen.
Ee, bazı <laughs> görevler için belki de <laughs> ihtiyaç mı yok ne bileyim, neyse e, o bölümleri. <laughs> Onları ayrıca <laughs> akşam yayınlarında konuşuruz dermişim.
Ha.
Evet, e, evet bu
Ama ya ismi bulamadım şimdi ama yani şöyle Özlem, adam çok açık söylüyor bir de. Yani muhtemelen Amerika'ya kaçtığı için artık yani doğrudan söylüyor. Yani biz diyor uyuşturucu parasından kapatıyorduk cari açığın çok önemli bir kısmını. Bir kısmını da diyor yani e, işte yurt dışı yardımlar, zaten ülkenin geliri yok neredeyse, bir narko devlet dediğin gibi. E, o şeyden karşılıyorduk diyor. Yani yardımlarla karşılıyorduk. E, şimdi e, ve o çok açık bir tablo var ortada. E, Taliban çok uzun yıllardır eroin ve metamfetamin e, kaçakçılığından vergi alıyor. Yani ana savaşı finanse ettikleri, kendi cihatlarını finanse ettikleri para yaklaşık yıllık bir milyar dolar. Yani Taliban'ın henüz Afganistan'da hakim değilken, yani yönetimi ele geçirmemişken uyuşturucudan kazandığı paranın bir milyar dolar olduğunu biliyoruz. Yani onlara kalan paranın. E şimdi bir de düşünün ki bunlar Afganistan'ın hakimi artık. Yani bunlar havalimanları yönetecekler, bunların hazineyi yönetecekler, bunlar sınırları kontrol edecekler. Yani şimdi bir de uyuşturucu parası öyle bir paradır. Yani e, siz onu böyle ya biz işte cihat için kullandık, ondan sonra şimdi vazgeçtik, yasaklıyordunuz diyebilecekleri bir sistemleri yok. Böyle bir ekonomileri yok. Biraz önce senin de çok güzel anlattığın gibi I M F kesti parayı. E, zaten hazinedeki para F E D'de, o, e, orayı da kullanımları yok. Dünya Bankası aynı şekilde kaynak aktarmayacağını söyledi. Almanya ve Avrupa Birliği bu ölçüde artık yardımları tamamen keseceklerini, Avrupa, Amerika Birleşik Devletleri de yardımları tamamen keseceğini söyledi. Şimdi bir soru var ortada. O dünyanın önünde kabak gibi böyle çok aşikar bir soru var. E şimdi bütün bu yardımlar kesildi. Yani bu ülkeye artık para akışı durdu. Bu ülkenin ekonomisi yerle bir artık. Afganistan'da zaten öyleydi ama artık iyice o dış kaynaklar da bitirecek. Burada Afganistan'da Taliban'ın elindeki koz ne? Taliban'ın elindeki tek koz da şu. Ben diyor bana para vermiyorsunuz, ben de uyuşturucu kaçakçılığı yapıyorum. Bu bir narko devlet. Taliban da narko bir örgüt. Bunlar da çok bariz bir şekilde bu kozu kullanacaklar. Diyecekler ki ya siz bize yardımları kestiniz, o zaman biz sınırlarımızı yeterince kontrol etmiyoruz. Ve zaten bakın düşünün, yani senin biraz önce söylediğin gibi yüzde seksen dört uluslararası raporlara göre eroin üretimi, bazı raporlara göre yüzde doksan dörde kadar çıkıyor. E, ve e, bütün dünyaya oradan yayılıyor. Yani Avrupa'ya oradan yayılıyor, Uzak Asya'ya oradan yayılıyor, Çin'e oradan gidiyor. Yani Amerika'ya, her tarafı oradan gidiyor. E şimdi, şimdi bu kanalları e, daha böyle örgütlü bir şekilde kullanacak bir Taliban'ın Dünya uyuşturucu pazarında yaratacağı etkiyi düşünün. Şimdi Kabil Havalimanı'nı kullanmalarına bile gerek yok o anlamda. Tabii ki kullanacaklardır. Yani oraya onlar işletirlerse e, tabii ki ona da yol vereceklerdir. Çünkü ellerindeki en büyük, en temel kozlardan biri bu. Dünyaya öyle bir res çekecekler. Siz bana yardım etmiyorsunuz, ben de bunu yapıyorum. E şimdi e, bu bunun tabii ki özellikle şunu da göz önünde bulundurmamız lazım. Metamfetamin, yani bu o, kristal met dediğimizin üretiminde de Afganistan çok büyük bir e, son beş senedir sıçrama yaptı. Yani onun da eroin gibi çok büyük bir e, şeyine, e, memleketine, yani mekanına dönüştü. E, şimdi bunun için dünyada yaratacağı çok büyük bir tehlike söz konusu. E, bu anlamda e, çok böyle e, dünya uyuşturucu pazarını da çok etkileyecek e, bir gelişme ol, olduğunu öngörmek zorundayız. Örneğin ben bu konuda Türkiye'nin Afganistan Havalimanı, yani Kabil Havalimanı'nı kontrol etme arzusunun nedenini anlayamıyorum. Bu feci bir bela zaten. Yani o bu işe girmek, yani bu işte uğraşmak, bunlarla uğraşmak e, gerçekten de ve bu dünya pazarında, uyuşturucu pazarında böyle bir suç, bir devlet merkezi tamamen artık e, Taliban'ın hakim olduğu bir, bir e, suç organizasyonu oluşacakken üstelik, yani böyle bir riske girmek e, e, gerçekten e, ilginç. Yani bir hakimiyet kurmak istiyor. Türkiye'nin hep hayali var işte İslam dünyasının lideri olacak Erdoğan filan da. Yani biliyoruz işte hiçbir zaman o senaryo öyle gelişmedi. Bu Türkiye'yi de çok büyük şaibe altında bırakabilecek bir hamle olabilir ki bu konuda da pazarlıklar sürdüğünü biliyoruz yani oranın işletilmesi konusunda.
Şey demişler, teknik bir kay, yani dün Cumhurbaşkanı'nın söylediği, aslında Cumhurbaşkanı Erdoğan dün e, yani kendisi için devrim niteliğinde bir cümle kurdu. Dedi ki Afganistan coğrafyası şu anda terör örgütlerinin güç mücadelesi alanına dönüştü dedi. Terör örgütleri cümlesini kullandığı için tabii Taliban'ı DAEŞ'le birlikte, yani işid'le birlikte, e, sesi mi var duyalım?
Farklı bir örgüt.
Var mı sesi? Yok, o cümle yok galiba. Evet, dedi ki ha, DAEŞ
DAEŞ farklı bir örgüt. Taliban farklı bir örgüt. Onun Taliban'dan farkı nedir ne değildir veyahut da Taliban'la ne gibi bir mücadelenin, savaşın içine girecekler, onları ben şu anda kestiremem. Ama bildiğim bir şey var ki ortada terör örgütlerinin çatışması var. Bu terör örgütlerinin çatışmasından da Türkiye'nin karlı çıkması veya bir başka ülkenin karlı çıkması diye bir şey düşünülemez.
ha. Evet, tam olarak cümle bu. Ortada terör örgütlerinin çatışması var diyor Sayın Cumhurbaşkanı. Böylece Taliban'ı da e, e, ortak e, dini e, değerlerimiz olan e, masum, ılımlı bir örgütten terör Ne transfer etmiş oluyor aslında bu cümlesiyle. Bu enteresan bir cümleydi. Hatırlarsan aynı zamanda Mehmetçik orada kalsın ısrarı vardı ve dün itibariyle tamamı tasfiye edildi. Şimdi bundan sonraki soru şu: Taliban yönetimini dünya liderleri, batılı liderler muhatap alacak mı? Türk yönetimi de iktidarda muhatap alacak mı? Bundan sonraki Afganistan süreçleri nasıl yönetilecek? Diyeceksiniz ki niye muhatap alalım, niye görüşelim? E çünkü arkadaşlar hali hazırda yarım milyona yakın Afgan sığınmacı var Türkiye topraklarında ve her gün binlercesi girmeye devam ediyor. Ve önümüzdeki yakın bir takvimde gene yüz binlerce Afgan sığınmacının İran üzerinden Türkiye'ye geçiş yapmak istediği bilinen bir gerçek. Yani dolayısıyla bu sorunu kiminle çözeceksiniz? Bu sorunu illaki e, bu sorunun yaratıcısı olan e, güçlerle çözmek durumundasınız. Başka da bir şansınız yok. E, şunu sormak istiyorum Timur sana. Bu arada ben de şeyi arıyorum. Bu e, eski Afgan Merkez Bankası Başkanı'nın e, verdiği e, demeci arıyorum ama vergi nasıl alınıyor uyuşturucudan Timur ya? Benim aklım hala orada kaldı yani. Bir, bir ülke, yani basbayağı bunlar bir ekonomik model kurmuşlar o zaman uyuşturucu üzerinden. Buradan vergi alıyorlar. Nasıl alınır ya uyuşturucudan vergi?
E, Özlem, bu böyle çok e, Afgan coğrafyasında bu çok böyle e, gizli saklı yapılan bir şey değil. Şöyle düşün, devasa haşhaş tarlaları var. E, bunlar böyle o kırsal kesimde, özellikle Taliban'ın etkili olduğu yerlerde ve binlerce kişinin çalıştığı tarlalar. Haşhaşları ekiyorlar. Ondan sonra bir dönem var. O dönemde geliyorlar, böyle beş e, jiletli bir tahta parçası var. Onunla kesiyorlar o haşhaş kapsülünü. Orada afyon sakızı birikiyor. O afyon sakızını sonra binlerce kişi geliyor, böyle ülkenin farklı yerlerinden de geliyor. O bölgenin, o bölgenin insanı da geliyor. Bak burada gördüğümüz gibi. Geliyorlar, onları o sakızları topluyorlar, e, afyon sakızını. Ondan sonra köylerde böyle küçük laboratuvarlar var. Orada onları eziyorlar. Bir takım işlemler daha yapıyorlar ama böyle binlerce ton çıkıyor tabii bu. Şimdi orada e, böyle belli hasat mevsimlerinde binlerce kişi çalışıyor ve genel geçim kaynakları bu. Yani onu bütün, o sistemin bütün tarlaları falan Taliban tabii ki görüyor. Bir de bunların tabii geçiş güzergahlarını kontrol ediyor Taliban. Yani bir çeşit gümrük gibi düşünün bunları. Bunların üretiminden vergi alıyor. Bu ticareti, yani bu ticareti, bu kaçakçılığı yapanlar da orada belli. Zaten Taliban'la temas kurmadan bunu yapmaları mümkün değil. Onlara o ürün bedeline göre belirli komisyonlarını alıyor e, Taliban. E, ve şimdi örneğin metamfetamin üretiminde de aynı şekilde laboratuvarlar var. Orada efetra denen bir bitki var. Bu bitkinin e, çok böyle kimyasal e, bir şeyi olduğu, e, avantajı olduğu, yani daha pahalı kimyasallar yerine onu kullanılarak metamfetamin yapabildiklerini keşfettiler yıllar önce, beş yıl önce. Şimdi o da aynı şekilde orada üretiliyor. Bu kristal met oluyor. İşte laboratuvarları var böyle arazilerde derme çatma. Onlar da tabii Taliban'ın teşvikiyle büyük ölçüde ve yönlendirmesiyle o üretime geçiyorlar. Ve orada da bunun baronları var. Yani hem Pakistan'da var, hem İran'da var, hem Türkiye'de var. Yani onlarla direkt bu malları toplayıp o çiftçiler tabii çok ucuza bunu e, satıyorlar. Yani o bir de bunları yaptırtanlar, onları yaptırtanlar büyük e, karlar sağladıkları için o, o yani Afganistan köylüsüne kalan para yine karnını doyurabileceği para. Ama şöyle bir gerçek var. Afganistan'da e, inanılmaz bir bağımlılık problemi var. Yani madde bağımlılığından, yani eroinden ölüm, artık metamfetaminde de öyle, ölüm oranları çok çok yüksek. E, yani bir yandan ülkeyi de çökerten bir şey bu. E, ama onlar bu ticareti işte cihat yapıyoruz biz diye meşrulaştırıyorlar ve e, yani en, en temel gelir kaynakları. Yani o ellerindeki silahlar, bu savaştaki kazanımları ondan kaynaklanıyor.
Derin demiş ki ikinizi de çok seviyorum. Derin, çok teşekkür ediyoruz. Biz de sevgiler gönderiyoruz. Ali diyor ki İslam coğrafyasında e, insanların elinden silahları alıp kalem verecek güçlü bir iradeye ihtiyaç var. Bu Müslümanlar açısından çağdaş dünyada olup olmama anlamı taşıyor. Barış ve kalkınma için bu şart diyor Ali. Katılıyorum Ali. Bu bizim bu mucizeyi biz yaşadık ama bugün bile hala harf devrimi tartışılıyor ve bugün bile hala e, Mustafa Kemal Atatürk Cumhuriyet Devrimi ve Türkiye'nin kurucu kadrosuna edilmedik hakaret kalmıyor. İşte son olarak Ali Erbaş taarruzu, büyük taarruzu anarken bile adını geçirmedi. Dün Mehmet Akif Ersoy'a ben sordum. E, Habertürk programcısı Mehmet Akif'e yayın sırasında dedim ki ya sen orada uyuşturucu gerçeğiyle ilgili bir şey gördün mü? Çok ayrıntılı anlatmadı o bölümü ama şunu söyledi. Yani Kabil'de parklar var e, ve o parklarda açık bir şekilde biz bir takım insanların kollarına eroin enjekte ettiğini açıkça yani gördük. Bu, bunları gördük dedi. E daha ne olsun yani, en azından İstanbul'da henüz bu, bu boyutta değiliz diye düşünüyorum yani öyle ummak istiyorum en azından. E, ama bir yandan da e, çok önemli başka bir şey söyledi. Bugün her yere haber olmuş o söyledikleri. E, niyeyse arkadaşlar haberi yaparken e, hangi programda söylediğini ve hangi kanalda söylediğini yazmayı unutmuşlar. E, ben mesela gazeteciler nokta com'da okudum. Medyaradar nokta com'da okudum bu haberi, bu videoyu gördüm. Ama onlar işte böyle sanki Mehmet Akif Ersoy kendiliğinden bunu söylemiş gibi haber yapmışlar. Ne dediğini bir hatırlayalım isterseniz. O videoda, e, o videoyu almıştım bir parça.
Şükür Türkiye Cumhuriyeti Devleti gibi bir yerde yaşıyoruz. Çok şükür. Ya burada <laughs> burada e, ya bu tür yerlerde gerçekten insanlar bunu bir yüz kere daha, yani Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu cumhuriyeti falan yüz kere düşünüyor. Bu bir gerçek. Diyorsunuz ki ya evet, yani çok çok önemli şeyler başarılmış bu memlekette. Gerçek bir devlet kurmak, bir milli ordu kurmak, böyle bir şeyi inşa etmek, bunu rağmen, bütün dünyaya rağmen yapabilmek. Şimdi bakın.
Evet, bir kere daha hatırlamış olduk. Ne kadar güzel, insan gerçekten mutlu oluyor bunları duyduğu zaman. Ee, arkadaşlarımıza bir dipnot. Olay Halk T V'de yaşandı. Perdenin Önü Arkası programında oldu. Hani olur da beş N bir K'da e, ihmal ettiğiniz bilgiyi tamamlamak isterseniz buradan bunu da kayda geçirmiş olalım.